Her gün kullandığımız bazı şeylerin aslında ne işe yaradığını tam olarak biliyor muyuz? Mesela şarj adaptörleri. Sadece fişi takıyor ve şarj ediyoruz, değil mi? Ama aslında içindeki küçük bir dönüştürücü elektriği cihazınıza zarar vermeyecek şekilde ayarlıyor. Yani bir nevi güvenlik filtresi gibi çalışıyor. Ya buzdolabındaki o küçük delik? Evet, arka duvardaki o minik delik. Aslında o nemi ve suyu tahliye ediyor. Tıkanırsa buzdolabınız göle dönebilir. Telefonlardaki uçak modu sadece sinyali kesmiyor, aynı zamanda pili korur ve bazı uygulamaların arka planda sizi izlemesini durdurur. Wi-Fi sinyali zayıfsa aynaya bakın. Evet, metal yüzeyli aynalar sinyalleri yansıtarak interneti yavaşlatabilir. Ve son olarak klavyedeki F ve J tuşlarındaki çıkıntılar. Görmeyen kullanıcılar için mi? Hayır. 10 parmakla yazı yazanların parmaklarını hizalaması için tasarlanmış. Günlük hayat aslında gizli mühendislik detaylarıyla dolu. Fark ettikçe şaşırmaya devam edeceksin. Takip etmeyi unutma.